Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlanarak örgün eğitim kapsamına alınan mesleki eğitim merkezleri, eğitim sistemi ile çalışma hayatı arasındaki ilişkinin güçlendirilmesi, insan kaynaklarının geliştirilmesi amacıyla çalışmalarını sürdürmektedir. üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'na göre bir meslek dalında belirli bir süre çalışmış olanlar, bu süreyi Sosyal Güvenlik Kurumu hizmet dökümüyle belgelendirmeleri şartıyla önceki öğrenmelerinin tanınması için mesleki eğitim merkezlerine denklik başvurusu yapabilir. Adaylar, başvuru yaptıkları alanla ilgili sınavlarda başarılı olmaları halinde kalfalık ya da ustalık belgesi alabilir. Mesleki eğitim merkezlerinde önceki öğrenmelerin tanınması kapsamında kalfalık ve ustalık beceri sınavları uygulanır. Beceri sınavları, önceki öğrenmelerin tanınması, denklik ve ölçme değerlendirme işlemleriyle ilgili usul ve esaslara ilişkin yönerge hükümlerine göre başından sonuna kadar kamera kaydına alınır. Kamera kaydıyla beceri sınavları, güvenilir, objektif, kanıta dayalı, farklılıkları ortadan kaldıran, standart değerlendirilebilir bir sınav şeklinde gerçekleştirilir. Beceri sınavlarında adayların dikkat etmesi gereken hususlar. Aday, Mesleki Eğitim Merkezi'nden sınav giriş belgesini alır. Sınav giriş belgesindeki kimlik bilgilerini ve sınava gireceği meslek dalını kontrol eder. Beceri sınavlarında uygulanacak sınav kriterlerini Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü web sitesinden öğrenir. Aday, beceri sınavında kullanacağı ve kendisi tarafından karşılanacak sarf malzemelerini sınavdan önce sınav merkezine teslim eder. Aday, sınava gelirken geçerli kimlik belgesiyle kurumdan almış olduğu sınav giriş belgesini hazır bulundurur ve görevlilere ibraz eder. Sınava girmek için geçerli kimlik belgeleri, nüfus cüzdanı, nüfus müdürlüklerinden alınan geçici kimlik belgesi, geçerli pasaport ve sürücü belgesidir. Geçerli kimlik belgesini yanında bulundurmayan adaylar sınava alınmaz. Üzerinde programlanabilir hesap makinesi, telsiz ve benzeri iletişim araçları bulunan adaylar sınava alınmaz. Aday, cep telefonunu sınav süresince kapalı bulundurur.
Sınavın başlama saatinden otuz dakika önce sınav merkezinde hazır bulunur. Sınav başladıktan sonra ilk on beş dakika içinde gelen adaylar sınava alınır, ancak bu adaylara ek süre verilmez. Beceri sınavının uygulanması. Aday sınav sırasını sınava katılan adayları etkilemeyecek ve adaylara herhangi bir müdahalede bulunamayacak şekilde uygun bir uzaklıkta bekler. Aday, sınavın başlangıcından bitimine kadar alınan ses ve görüntü kayıtlarında rahatça tanınmasını sağlayacak isimlik, yaka kartı, sırt numarası ve etiket gibi tanıtıcı materyali sınav süresince üzerinde taşır. Aday, gerekli kişisel koruyucu donanımını sınav sırasında hazır bulundurur ve gerektiğinde kullanır. İş sağlığı ve güvenliği önlemlerine uyar. Beceri sınavının geçersiz sayılacağı durumlar. Geçerli kimlik belgesinin ve sınava giriş belgesinin ibraz edilememesi. Sınavda kullanılan araç gereç dışında kesici, delici ve benzeri alet bulundurulması. Sınav sürecinde yapılan uyarıya rağmen cep telefonunun açık bulundurulması. Sınav materyallerinin dışarı çıkarılması. Sınav merkezinin acil durum planına, iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uyulmaması. Sınav sırasında kendisine, çevresine ve işe zarar verebilecek durumları oluşturması halinde adayın sınavı geçersiz sayılır. Adaylar sınav sonuçlarını sınav dönemi sonunda kayıtlı oldukları mesleki eğitim merkezinden öğrenebilir. E-sınav ve beceri sınavı ortalamasına göre başarılı olamayan adaylar, kayıtlı oldukları mesleki eğitim merkezine dilekçeyle başvurmaları halinde bir sonraki sınav döneminde tekrar sınava girebilir.